Arkadaşlar merhaba. 3 ve 3'ün katları olarak başlıyorsunuz. Lastiğinizi yapıyorsunuz. 2 düz 2 ters. Şimdi bir tane boş alıyoruz. İkincisini 2 kere dolayıp çekiyoruz. 2 tane ters yapıyoruz. 2 ters ve 2 kere dolayıp yani içinden geçiriyoruz. 2 ters dolayıp alıyoruz. Doluyoruz. 2 ters. Arka sırası şöyle. Başını yine örmeden alıyoruz. İpimizi öne alıyoruz önce. Örmeden alıyoruz. Bunu örmeden boşa alıyoruz. Yine 2 ters. İpimizi bu tarafa alıyoruz. Örmeden bunu boşaltıyoruz. Doladığımızı. 2 ters. Örmeden alıyoruz. Birkaç kere bunu ipi arkasından dolaştırıp almadan, örmeden almaya devam edeceğiz. İkinci sırada böyleydi. Üçüncü sıra şöyle. Yine örmeden alacağız bunu. Bu sefer haroşa öreceğiz. İpimizi arkaya alacağız. Çünkü arkadan dolanması gerekiyor. 2 haroşa. Yine örmeden alıyoruz. Örmeden alıyoruz.
İpimizi arkasından yürütüyoruz. Dördüncü sırada hiçbir şey yapmıyoruz. Yalnızca haroşa örüyoruz. Ama yine örmeden alıyoruz doladığımız ipi. Haroşa, doladığımızı örmeden alıyoruz. Zaten bu son sırası oluyor. 2 haroşa. Aslında çok basit bir örnek ama birazcık takip gerektiriyor. Bu da dördüncü sırasıydı. Şöyle oluyor. Ben birkaç sıra önceden örmüştüm. Şöyle gözükecek. Bir sırada bundan yapalım. 5. sıraya geldiğinizde bir dakika, mavi şişimi alayım. Yine baştakini örmeden alıyorsunuz. Bunun içine 2 tane doluyorsunuz. Tekrar birinci sıraya dönmüş oluyoruz. 2 düz. 2 kere doluyoruz. 2 düz. Bu sıraları tekrarlayarak bunu birinci sıra olarak düşünün şimdi. Bu sıraları tekrarladığınızda ortaya çıkan iş böyle oluyor. Kolay gelsin.